İşinizin ne anlattığı, işinizin ne olduğundan daha önemlidir. Muvidu, sizin çok iyi bildiğiniz işinizi sizin dilinizden anlatır ve henüz sizi tanımayan müşterilerinize ulaştırır. Muvidu'nun sistemi çok kolaydır. Fiyatları standarttır. İşin sonunda asla ek ücret talep edilmez. İki adımda kolayca sizin de bir online videonuz olur. Muvidu'nun profesyonel yönetmenlerinden biri iş ortamınıza gelir. İşinizin en iyi gözüktüğü açılarla potansiyel müşterilerinizin işinizi anlayacağı bir dille online videonuzu çeker. Her gün internette gezinen binlerce potansiyel müşterinize farklı kanallardan teker teker videolarınızı dağıtır. Online videonuzu seyredenler daha iş yerinize gelmeden müşteriniz olmuş olur. Muvidu işinizi büyütür. İşinizi büyütmek için siz de arayın.